Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni projeler gelmekte. Size yaptığım yeni projemi anlatmaktayım. Şu an yaptığım proje çoklu radyo yaptım. Yani çoklu girişli. Mesela uydudan gelen sesi radyoya aktardım. Buradan bazen radyo çekmiyor. Çanak var. Çanaktan bağlayıp direkt ses alabiliyorum. Şimdi teste başlayalım, açalım. Şu an frekansını ayarladığım zaman bazen çekiyor. Şu an açalım.
Eseri. Mehmet Üstün Barutçu Alanya'da.
Evet. Şimdi kapatalım. Şimdi takmaya geçelim. Evet, sistemi taktım. Bu şekilde. Uydudan gelen, makineden gelen ses radyomuzdan çıkacak. Şimdi radyo açtığım anda ses gelmekte. Radyodan gelmiyor arkadaşlar. Uydudan geliyor. Size
Ben seni çok sevdim.
Bakın. Takayım. Anten görevi de yapmıyor. Hayır. Direkt uydudan gelerek ses. Uyduyu değiştireyim şu an.
Ben seni çok sevdim.
Kanallar sıraya alınmadığından dolayı bazı kanallar çekmiyor. Buna uyumlu telefondan kumanda yapmayı da düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşçakalın arkadaşlar.